Allâh yolunda düştüm zindana. Sağlam sığınak tevhid kalesi. Felaha çağırır ezanın sesi. Sünneti Resul Nuh'un gemisi. Binen kurtulur, yoktur böylesi. Allâh yolunda düştüm zindana. Tatlı geliyor acılar bana. Hak üzereyim söyleyeyim sana. Sakın üzülme, ağlama ana. Gözleri yaşlı bıraktım yari. Hasret içinde çocuklar dahi. İki cihanda kavuştur bari. Affeyle bizi yüce ilahi. Kavuşmamızı Allah'tan dile. Sona erecek bir gün bu çile. Aniden gelip basacağım zile. Yalnız Allah'ın rahmetiyle. Ayrılığımızdan geçti seneler. Bu yıllar içinde yaşadık neler. Hasret tohumları filizlendiler. Yakında verecek tatlı meyveler. Suskun zannetme mazlumu sakın. Onun suskunluğu kaderinedir. Duası müstecep, Allah'a yakın. Senin ey zalim makamın nedir? Azaba müstehak ey şaki insan. Tevbe et tezelden, olmazsın pişman. Allah'a yönel, sevgisiyle yan. Onun yoluna feda eyle can.